Fed tahvil alımını azaltırken altın yukarı gidemez. Gerçekten mi? Fed faizleri yukarı sert şekilde yükseltirken altın fiyatları çakılacak. Öyle mi oluyor? Amerikan on yıllıkları sert şekilde yukarı giderken altın fiyatları yukarı gidemez. Gerçekten mi? Evet, tüm bu soruları aylardır bu kanalda yayınlıyorum ve bu doğru bilinen yanlışları, dönemsel analizlerdeki hataları üzerinde basa basa düzeltiyorum. Evet, bu videoda bu detayları ve her zaman olduğu gibi emtia piyasasını ve Amerikan doları ve pariteleri her zaman olduğu gibi konuşacağız. Hadi başlayalım. Evet, Amerikan on yıllıkları sert şekilde yukarı gitmeye devam etti. Özellikle Cuma günkü beklenenin üstünde gelen enflasyon rakamlarından sonra. Altının da birçok yorumcu çakılmasını bekliyordu. Tam tersine altın ciddi anlamda prim yaptığı bir gündü. Yani şimdi öyle yüzde bir iki bir hareketleri beğenmeyen çok yorumcu var ama her şeyin çakıldığı ve kötü günlerde bırakın tutunmayı, artı günü kapaması benim için önemliydi. Bakın, Amerikan on yıllıkları ile ilgili bu kanalda aylarca anlattım. sıfır altmış dörtlerden Amerikan on yıllıkları üçlerin üzerine geldi ve altın fiyatları aynı dönemde aslında öyle anlatıldığı gibi yerlere çakılmadı. Mesela en yakın zamanda Aralık ayından itibaren yayının başında anlattığım tahvil alımları azaltılması, Fed'in faiz arttırımları, Fed'in en sert dil kullanımları geldi ve para arzını azaltacağını bağıra bağıra söyledi. Altın fiyatları bakın Aralık'ta bin yedi yüz elli dörtteydi. Şu anda çok düştü, bittik, battık denilen altın fiyatları bin sekiz yüz yetmiş fiyatlı dolarda duruyor. Yani aslında otuz bir Aralık'a göre, yılbaşına göre, Aralık ayına göre ciddi anlamda değerlenmiş dolar bazında. Yani yüzdesel olarak az olsa da piyasaların çakıldığı, her şeyin yüzde elli, yüzde yetmiş, yüzde seksen Amerikan hisselerinde, kripto paralarda büyük kayıpların oluştuğu ortamda altında dolar bazında kazanç var. T L bazında zaten haftanın ilk videosunda anlatmıştım. Ama bu olguyu doğru anlamakta fayda var. Bakın, altın ve gümüşte uzunca bir zamandır o kadar büyük manipülatif baskı var ki ve ekran fiyatıyla yapılan, gerçek olmayan işlemle yapılan bir baskı var. Ama altın ve gümüşün aslında güvenli liman olduğu ve buraya sığınıldığı bir gerçek ve eninde sonunda bu rolüne bürünmesini bekliyorduk ki enflasyonun çok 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 gerisinde kalmış bir Fed, yanlış para politikası, yanlış hamlelerle yapılmış ve güven kaybetmiş bir Fed var ve merkez bankaları sistemi var. Dolayısıyla fiat paraları olan güvensizlik aslında altının ana motivasyonu. Yani orada yüzde sekizleri üzerindeki enflasyon, bu kadar sert yükselen bir enflasyona hala sıfır elliler, sıfır yetmiş beşler, bir puanlar filan, bunlar asla ve asla negatif reel faizi değiştirmiyor. O açıdan altının şu anda Fed yedi sekiz puanlara sert yükselişlere doğru girmediği sürece aşırı sert düşüşleri aslında beklenmemeli. Ancak ve ancak Senaryoyu çok aşırı değiştirirse onu biz de tekrar revize ederiz. Ama şu anda bakarsanız uzunca bir zamandır Fed'e karşı önlem alan COMEX verilerine bakarsanız mesela ciddi anlamda fiziki talep eden yıllardır artan bir fiziki talep var. Özellikle son iki yıldaki fiziki talep artışını görüyorsunuz. Çünkü sisteme olan güvensizlik arttıkça insanlar sistemden, COMEX normalde ekran fiyatıyla işlem gören bir yerdir. Fiziki teslimatı çok nadirdir ama ne kadar çok fiziki teslimatın arttığını bu ilk grafikte görüyorsunuz. Ve son on iki günde özellikle cuma günkü hareketini anlatmak için söylüyorum. Fiziki teslimatlarda inanılmaz bir artış var ve COMEX'te neredeyse yüzde yüz kırka varan faizli altın borçlanması var. Neden? Çünkü COMEX kasalarında bulunan altınınızı almak istiyorsunuz ama orada o olmadığı için hemen size COMEX onun söz verdiği teslimatı yapabilmek için başkasının altında borç almak durumunda kalıyor ki piyasadan alsın. Dolayısıyla altının gecelik borçlanma faizleri dolar bazında yüzde yüz kırklara kadar yükseldiği konuşuluyor. COMEX verilerinde görünüyor daha doğrusu. Ve on iki gündür üst üste negatif bir veri var COMEX kasalarında. Yani altına olan fiziki talep arttıkça artıyor, azalmıyor. Dolayısıyla o ekran manipülasyonunun bir noktada sıkışmaya başladığını gözlüyoruz. Gümüşte de benzer resim var. Gümüş biraz daha arkadan gelmek durumunda. Ama bu hafta bakın her Fed verisinde, Fed toplantısında ya da enflasyon verisinin haftasında o veriye kadar genelde o baskıyı, ekran baskısını görüyoruz ve o veri saatinde son bir aşağı sarkış, ondan sonra yukarı gidiş. O açıdan geçen haftada enflasyona kadar bastırmaya çalıştılar ve enflasyon sırasında her şey aşağı çakılırken enflasyon yüksek gelmesine ve Fed'in aslında dilinin ağırlaşacağını bilinmesine rağmen altın yukarı doğru hareket etti, gümüş de takip etti. Şimdi bu hafta çarşamba günkü Fed toplantısına kadar yine o baskı gelir mi? Olabilir. Yani ben resme uzun vadeli bakıyorum. Kısa vadedeki bu dalgalanmalar size alış fırsatı, trade fırsatı yaratıyor. Kesin olacak diye bir şey yok. Bu tarz bir davranış, yani bu geri çekilme dataya kadar bir sefer olmazsa artık en sonunda o büyük kırılma gelebilir. Onu da grafiklerden yakalamaya çalışacağız. Evet, grafikler demişken hemen altının kısa vadeli grafiğinde takip seviyemiz bin sekiz yüz yirmi üç. Üzerinde kaldığı sürece ons bazında altının yukarı hareketin devamını bekleyebiliriz. Ama haftalık grafikteki o bin sekiz yüz seksen sekiz hala önemli. Üzerinde haftalık kapatmadığı sürece şimdilik o büyük hareketin başladığından da emin değiliz. O açıdan o büyük dev hareket biliyorsunuz kulplu çanak yıllara dayanan on bir yıllık kulplu çanağın iki bin dört yüz elli minimum, iki bin yedi yüz elli üç bin dört yüz dolar hedefleri var. Ben orada artık hareketin başlamaya eğilimini daha fazla ihtimalini arttırıyorum. Özellikle dünyadaki gerilim, fiyat para sisteminin bu çöküşü, sıkıntıları arka arkaya senaryolar arttıkça Fed'in bu durgunluğa ittirme sinyali altını bastırmaya çalışıyor. Diğer emtiayı biraz bastırdı. Daha da sertleşirse dili, daha da sıfır ellinin üzerinde bir faiz arttırma. Bakın yüzde doksan üye şu anda sıfır elli faiz arttırma beklentisi içerisinde. yüzde on, yüzde sıfır yetmiş beş şu andaki anketlerde ve beklentilerde. Genelde Fed şu ana kadar beklentilerin çok dışına çıkmadı. Hatta hiç çıkmadı. Dışına çıkıp çok sertleştiği anda ancak altın biraz zarar görebilir. Kısa vadede o da. Uzun vadede Fed ne yaparsa yapsın şu anda fiziki altın teslimatları yüzünden Bu altında ana trendi, uzun vadeli yükseliş trendini bozabileceğini zannetmiyorum. Ama takip edeceğiz. Gümüşe baktığımız zaman gümüşte de bir değişiklik yok. Gümüş biraz daha zayıf kaldı. Teknik olarak daha iyisini bekleyebiliriz. yirmi bir altmış iki yüz haftalık ortalaması, orası çok önemli. Orasının altında kapatmadığı sürece benim için hala orta ve uzun vadeli trendi kuvvetli şekilde yukarı. yirmi iki otuz beş kırk bölgesi de kısa vadede, orta vadeli diyelim, haftalık ortalamalarımızı takip ettiğimiz yer. Üzerindeki haftalık kapanışlar özellikle gümüşte yeni hareketi getirecek ve yeni hareket artık öyle yirmi dörtlerde yirmi beşlerde duracağını zannetmiyorum. yirmi yedi dolarlı rakamlara doğru büyük bir ralliden önceki son durağına doğru hareket getirir. O açıdan buralardaki taban oluşumunu yakından takip edeceğiz. Tutunması önemli. Üzerinde kapanışlar işleri hızlandırabilir. Yakın takip edeceğiz. Geri çekilmeler sıkarsa ancak yirmi bir altmış aşağısı günlük kapanışlar beni biraz rahatsız edecek. Öyle takip ediyorum. Gümüşü değişmedi. Senaryolarımız orta ve uzun vadeli elli yedi yetmiş bir dolar hedeflerimiz ons bazında var. Teknik olarak bu hedeflere doğru tüm zamanların en ucuz fiyatlamalarından bir tanesine tanıklık ediyoruz ama devam da edebilir. Önemli olan teknik seviyeleri kırması. Altın gümüş rasyosu, altın gümüş rasyosu çok kritik bir yere geldi. seksen beş otuzlar günlük anlamda üzerinde kapanış yaptı ama çok milimetrik bir kapanış, aşağısına kırması halinde tekrar düşüş trendine girecek. Yükseliş biliyorsunuz değerli metallerin aleyhine. Yani seksen beş otuzların üzerinde kalıcılık halinde altın gümüşte biraz daha o bu oyunun, bu baskının devam etmesini beklerim. Kafasını aşağı çevirebilirse bu ortalama, özellikle gümüşe talebin artması bütün değerli metallerdeki rallinin başlayacağı işareti verir ama o da daha çok haftalıkta seksen üç yirmi bölgesinin altında kapanışta ilk sinyal olacak. yetmiş dokuz kırılırsa da büyük bir hareketin başladığına emin olacağız. Bakın bu böyle bir çanak gibi gözükse de bu grafik bir ayı bayrağı oluşma ihtimali de var buralarda. Yeter ki o yetmiş dokuz aşağı kırılsın. Bir diğer ve ucuz kalmış ki önceki haftada hareketlenmiş değerli metal platin bin doların üzerinde tutunamadı. Tekrar aşağı geldi. dokuz yüz altmış iki dolar hala önemli. Orta ve uzun vadeli yukarı hedeflerimiz mevcudiyetini koruyor. dokuz yüz altmış iki dolar üzerindeki tabanın ben korunmasını bekliyorum. Koruduğu sürece özellikle haftalıkta ve aylıkta sekiz yüz doksan beş dolar çok önemliydi. Kısa vadede dokuz yüz altmış iki dolar üzerindeki kapanışların devamında o bin altı yüz otuz beş dolardaki hedefimize, orta vadeli hedefimize doğru hareketlerin içerisinde olduğumuzu, tabanın oluştuğunu düşünüyorum. Ama genel e, hareketi yakından takip edeceğiz. Platin öncü olma ihtimali de var. Yakın takip etmek lazım. Paladyum, görüyorsunuz paladyum anormal volatil. Değerli bir metal. Evet, sanayide de kullanılıyor, çiplerde kullanılıyor ama Rusya ana üretici olduğu için sıkıntı var. bin dokuz yüz yetmiş iki dolar trend takip seviyemiz, aşağısında kapattılar. Üzerine atabildiği ve kalıcılık olduğu sürece bir trend söz konusu. Uzun vadede ben onun da yukarı gitmesini bekliyorum. Kısa vadede bin dokuz yüz yetmiş iki aşağısı kapanışlar biraz daha volatilitenin devamı anlamına gelir. Şimdilik orayı takip ediyoruz. Burası uzun vade için çok doğru bir yatırım yeri olmayabilir. Volatilitesi yüksek. Hele kaldıraçlı trade hiç önermiyorum ama Heyecan seven traderler için kaldıraçlı şekilde burası bin dokuz yüz yetmiş iki üzerine kapanışlar yukarı hareket getirebilir. Paritelerde Euro dolar çok kritik çünkü Lagarde yine her zaman olduğu gibi küreselci Lagarde yine Euro'nun aleyhine hareketlerine devam etti ve sıfır yedide tam yukarı gidecek gibi hareket yaparken yine faiz arttırım gelmedi. Dilin ağırlaşacağına dair bazı terimler kullandı ama çok da ciddiye almıyorum. bir sıfır altı ellilerin üzerinde kapatmadığı sürece Euro doların yukarıdan baskısının devam edebileceğini görüyorum. sıfır yedi kırkların üzerine de atmadığı sürece teknik olarak zaten teknik bir şey yok. Ama sıfır altı elli aşağısında kaldığı sürece çok daha aşağılar gelme olasılığı var. Yakın takip edeceğiz. Pound dolar bir yirmi altı elli kritik, onun üzerine atamadık yine aşağısında kapattık. Bu hafta başında Boris Johnson uyanıklık yapıp bir güven oylamasına gitti ve enflasyon daha da sıkıntı yaratıp halkın hayat pahalılığından daha büyük isyanlarla sokaklara çıkmadan önce bir güven oyuyla en azından işi kurtarmaya çalışıyor ama gerçekten politikacıların işinin zor olduğu bir dönemden geçiyoruz. Yüksek enflasyon herkese, halka, dar gelirliye, sabit gelirliye çok zarar verecek. O açıdan ciddi sıkıntılar doğma ihtimalleri var. Onu yakından takip etmek lazım. Dünyanın her tarafında sokaklarda isyanlar başlayabilir. Çünkü bu yanlış para politikasının sonuçları paranın erimesi, enflasyon karşısında gelirinizin erimesi en çok da dar ve sabit gelirli kesime vurur. Dolar yen, evet dolar yen çok kritik çünkü inanılmaz şeyler oluyor. Son yirmi yılın en yüksek seviyelerine geldik. yüz otuz bir otuz üzerinde kaldığımız sürece, bu benim aylık uzun yıllardır üzerinde çalışmış olduğum grafik, kırıldıktan sonra önemli seviye aşağılarda bakın o eğimli. yüz otuz bir otuz üzerindeki kapanışların devamında daha da yüz kırk hedefe minimum görünüyor. Burada hala Japonya dünyanın en borçlu ülkesi ve hala faizleri arttıramayacağına dair, parasal arzı kesemeyeceğine dair açıklamalar devam ediyor ama burada seçim yılı enteresan şeyler olacak Japon ekonomisinde. Dünyanın en borçlu ülkesi borç bölü gayri safi hasılada birinci. O borçlar ödenemeyecek ve sistemik patlamanın ilk sembol ülkesi olacak, dev ülkesi. Ve gerçekten büyük bir Asya krizinin tetikleyicisi olabilir. Bu artık bunu Çin-Tayvan gerilimi üzerinden bir savaşla mı ortaya çıkar? Yoksa sadece Japonya'da bir büyük bir ekonomik bunalımın sonucu bazı başka şeyler mi olacak? Yakından takip edeceğiz ama dolar yeni yakından takip edeceğiz çünkü yüz kırk yakın olarak görüyorum. Ama yüz otuz bir otuz aşağısına kırmadığı sürece yende herhangi bir pozitif gelişme yok. Şimdilik o kuvvetlenerek, hızlanarak çılgıncasına yukarı gidiyor. Yani dolar değerleniyor. Doların değerlenmesi Amerikan şirketlerine zarar veriyor. Sistemi zora sokuyor. Çünkü dolara ihtiyacı var. Sistemin bütün herkesin dolar borcu var, döviz borcu var. Çünkü sistem dolar üzerine kurulu ve dolar borcu arttıkça faizler kimsenin borcunun ödenemeyeceği bir dünyaya, yani Great Reset'e, yeniden sıfırlamaya, yeniden başlangıca doğru hızla ilerliyoruz. Söz gelecek hafta Great Reset'le ilgili görüşlerimi detaylı şekilde anlatacağım. Şimdi tarımsal emtiaya şöyle bir bakalım. Yüksek enflasyon orada da etkisini devam ettiriyor. Aşırı bir durgunluk sinyali ve Fed'de daha da sert bir dil gelmediği sürece Bu devam edecek. Sert bir dil oraları da geçici olarak fiyatları aşağı getirebilir. Ama uzun vadede biliyorsunuz gıda, özellikle tarımsal emtia fiyatlarının yukarı gitmesini düşünüyorum, hala bekliyorum. Buğday bin yetmiş iki dolar kritik seviye üzerinde kapanışların devamında bu düzeltmenin tamamlandığına kanaat getiririz. Yoksa tekrar aşağı hareketler gelir mi? Yakın takip edeceğiz. Mısır yedi yüz elli üç trend takip seviyem, onun üzerinde kapanışların devamında yukarı gidebilir ama bir omuz baş omuz olasılıkları doğdu burada. Biraz tedirginim. Dikkatli takip şart. Soya fasulyesi bin yedi yüz yirmi trend takip seviyem üzerinde kaldığı sürece yönü yukarı ama ben hala e, buğdayı ve mısırı e, daha çok beğeniyorum e, soya fasulyesine göre. Ana gübresel sebeplerde, çünkü soya fasulyesi gübreye fazla ihtiyaç duymadığından arzı artacak. Arz sorunu yaşanmayacak. O açıdan buğday ve mısırın daha fazla şansı var. Pirinç, pirinç sert satışlar geldi. Çok manipülatif bir e, ürün. Yani piyasada manipülasyonu mümkün. on altı dolar yetmiş üç sent aşağısında teknik olarak aşağı bir kırılım var. Üzerine atmadığı sürece şimdilik orada dikkatli olmak lazım. Geçen hafta ilk defa incelemeye aldım sizin için. on altı yetmiş üç üzerine atlarsa tekrar pozitife döner. Şimdilik negatife dönmüş durumda. Kahve, kahvede bozulma oldu en sonunda. Kırılma oldu. Tam geçen hafta kırılırsa iki yüz otuz bir aşağı bozulur demiştik. Bozuldu. Şimdi artık iki yüz otuz altı üzerine atmadığı sürece şimdilik baskı devam edecek ama uzun vadeli ortalamaları iki yüz on beş dolar civarında. O açıdan o bölgede aşağı kırılmadığı sürece de şimdilik buralarda yatayın devamını gözlüyoruz. Kakao biliyorsunuz uzun vadeli beğeniyoruz ama yukarı hareket henüz başlamıyor. Sabırlı yatırımcı için burada fırsat hala devam ediyor. iki bin dört yüz elli dolar üzerinde kalıcılık veya belki de iki bin beş yüz dolar üzerinde kalıcılık diyeceğiz. Yukarı hareketi tetikleyebilir. Şimdilik orada git gel düşük iki bin dört yüzler iki bin beş yüzlerin üstüne atıyor, geri geliyor. Bu bölgede üçgen devam ediyor. Yıllardır süren bir üçgen. Kırıldığı zaman en az duble yapacak bir görüntüsü var. Brent petrol yüz on sekiz seksen orada takip seviyemiz. yüz yirmi doların üstüne de gitti ve daha sonra birazcık geri çekildi. Aşağısına yüz on sekiz seksenin günlük kapanışlar gelirse bakın aşağı bekleyebilirim o zaman. Şimdilik trendi yukarı. Geri çekilmeler hala alış fırsatı gözüküyor ama ani şekilde çok sert hareketler var. Burada gecelik pozisyondan çok trend takip edip e, trade etmek, geri çekilmelerde bu trend takip seviyelerinin üzerinde kaldığı sürece yukarı trade edip kırıldıkları anlarda da hiç düşünmeden stoplayıp aşağı yönüne bakmak önemli. Çünkü genel senaryo evet petrolün yukarı gideceği ama Fed'in dili ağırlaşırsa petrolü birazcık aşağı, durgunluk sinyalleri arttıkça aşağı getirebilir. Bakın University of Michigan'ın tüketici güven endeksi bin dokuz yüz seksenden beri en düşük seviyesine geldi. Yani inanılmaz bir güvensizlik ve sistemin sıkıntısı var. Yani sert bir durgunluğa, hep aylar önceden uyardım, sert durgunluğa giriyor Amerika. Dolayısıyla tüketim azalacak. Tüketim azalınca petrol fiyatına belki tüketim tarafından bir baskı gelip fiyatı aşağı çekebilir. Çünkü arz tarafını biliyorsunuz OPEC ve Rusya tarafı gayet iyi şekilde kontrol edip fiyatı yukarıda tutmayı beceriyorlar. Ve bizim gibi ülkelerde büyük zarar geliyor bundan. Uranyum alternatif enerji için takip ediyorum. yirmi iki dolar yirmi iki sent orada takip ettiğim seviye. Bu birkaç değişik E T F'i var uranyumun. Bu takip ettiğimiz E T F'te yirmi iki yirmi iki takip seviyemiz, üzerindeki kapanışlar pozitif.
Aşağısı negatif. Evet, karışık ve zor günlerde, karanlık günlerde yolunuza ışık tutmaya çalışıyorum. Bu arada Devrim Akyıl Akademi'de değişik eğitim alternatifleriyle size daha detaylı resmi çizmeye çalışıyorum ve yolunuza orada da ışık tutmaya, daha doğrusu balık tutmayı öğretiyorum. Size bu videolarda balık yedirmeye çalışıyorum ama balık tutmayı öğretmek için de Devrim Akyıl Akademi'yi kurduğumu anlatmıştım. O açıdan web sitemi ziyaret edin, devrim akyıl akademi nokta com'u. Orada size uygun eğitimlere başvurabilirsiniz. Evet, hepinize bol kazançlı, çok dikkatli, harika günler diliyorum.